Selamun aleyküm kankalarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Dostlarım, bu bölümde kumar oynuyoruz. on gün boyunca etkinliklerden toplamış olduğum kutu ve gemleri kırdıracağım arkadaşlar. Old Draki Box, mavi kutu, forty gem, black gem, bir de green gem var. Çantam bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Hemen seriden kumarımızı oynayalım. Ardından hemen P K'ya geçmek istiyorum. Kırdırma bitince hemen P K'ya geçeriz. Kankalar, bir sonraki bölümde de bu kutulardan, gemlerden ne kadar drop çıkıyorsa onları upgrade yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm upgrade bölümü olacak. Eğer droplar çok kötü olursa, yani düzgün drop çıkmazsa ben de ekstradan bir şeyler ilave ederim. Böyle güzel bir çanta yapmaya çalışacağım kendime, bütçeme göre. Neyse sevgili kankalarım, daha fazla lafı uzatmadan hemen kırdırmaya geçelim. Tabi siz de bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Artık Twitch'te de yayın yapmaya başladım arkadaşlar. Twitch yayın linkimi aşağıya bırakıyorum açıklamalar kısmına. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Şu gemlerden başlayayım. Gemler genelde dandik drop atıyor. Bunlardan böyle başlayalım sırasıyla. Aleykümselam. Kanka şöyle blue gem'den başlayalım. Yani çoğunun ne drop attığını bilmiyorum. Bir tek mavi kutu Hellbreaker atıyor. Twitch'ten çok fazla yayın açmıyordum aslında. Genelde YouTube'dan açıyorum da. Bu aralar bir süre Twitch'ten de yayın açayım dedim. YouTube'un ortamı çok soruyor aslında. Biraz da Twitch'e girelim ya. Bari buz falan at be. Çıkın at, shell atacağına. Anladık ki mavi blue gem'in tek drop'u sanırım ağaç S C oldu. Başka da bir şey almadı. Şimdi bu çar çöp. Şunu upgrade yaparız. Bunların hepsini dekocuya kırdıracağım artık. Biraz da green gem atalım. Kanka atma artık şu shell'lerden be. Aha, ilk busumuzu aldık. Hadi bakalım. Ya bus bile atsa kafi. Aha, bir tane daha bus.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all this shit I've been chasing.
Bazen diyorum ki şu gemleri falan hep satayım. Yani kırdırmakla falan uğraşmayayım. Yani zarar edeceğimi bile bile yapıyorum bu işi ya. Drop da almıyor. Böyle içim kıpır kıpır oluyor kanka bunları kırarken. Ya bankada bekliyor ya. Hadi diyorum kırayım kırayım kırayım. Sonradan gelen pişmanlık işte bu. Kanka işte ya tutarsa ya bir tane drop alırsak ümidi var işte içimde yani. Ya şunları satsaydım belki nereden baksan bir iki G B falan yapardı herhalde. Şans işi zarar ama kar da yazıyor bazen. Tabii ben daha hiç kar edemedim ama eden ediyor. Ya ben de YouTube'dan izliyorum mesela yayıncıları, videoları. Yani drop alanlar var. Kimisi tekte takı alıyor mesela. Tekte Hellbreaker alan var. Şu Forty'den de umudum var aslında. Hadi bakalım. Şu Forty, bir tane Forty takı atsa bile yeter.
Şimdi ne kaldı? Kutular kaldı. Kanka şurada bir sürü item var. Bunların hepsini var ya dekocuya kırdırsam deko atar mı be? Şunları bir kırdırmayalım mı iki dakika dekoya? Evet abi devam. Şu Draki Box'tan başlayalım. Draki Box'ın sanırım Hellbreaker drop'u da var. Yani ne hiç fark etmez. Hangi drop'u attığı fark etmez ama bir tane drop atsın. Şöyle müziği de değiştireyim. Daha ciddi bir şey çalsın. Drop müziği. Neredeydi? Draki Box. Yapıştır. Benim şeyim basılı değil mi? yüzde yüz basılıymış. Oğlum bu Draki bunları atıp durma bana ya. Bunlar işe yarıyor mu? Bunlardan biriktirip bir şey veriyordu galiba. Ayda yine mi ondan atıyorsun? Drop atmayacağım mı gerçekten? Bak attığı drop'a bak. Kaç tane kaldı? beş tane kaldı. Hadi bismillah. Bismillah dedik, Mirage at. Draki Command attı gene. Hellbreaker'ı verir misin lütfen? Bir tane de ya da bir Draki Mraki ver ya. Bir şey ver. Jewel ver. Son kutu lütfen bana bir tane bir şey ver artık. Bir tane Jewel'ini alırım arkadaş. Üçün birini verdi bize. Şu dalgaları biriktiriyordum. Bundan kaç tane olursa bana bir şey veriyordu sanki. otuz tane mi veriyordu? Tatto mu veriyordu? Öyle bir şeydi galiba. Tam emin değilim. Neyse bunu aşağı koyalım. Diğerlerinin hepsini kırdıracağım. Evet geldik asıl olaya. Mavi kutuya. Mavi kutu bu muydu? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane drop verir misin? Elixir verdi. Ya şöyle güzel bir unique item ver bana lütfen. Aha Dol verdi. Dol para etmiyor ki. Dol'ü ne yapacağız? Upgrade mi yapacağız? Hellbreaker geliyor mu? Hadi bakalım inşallah. Ağzından bal damlıyor lütfen. Bir tane gel.
M D verdi. Tamam hadi upgrade yapacak item ver bari. En kötü onu versen gene yani sıkıntı yok yani. Upgrade yapacak bir şey olsun. Aleykümselam İsmail. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Abi bunları satsaydık var ya çok daha kâra geçerdik ya. Abi U T C kutusu zaten başlı başına bir çılgınlıktı. Yani yirmi G B'ye yakın para harcadık biz o zaman. yetmiş beş tane aldık. Yani başlı başına bir çılgınlıktı, hataydı yani. Ha denedik şansımızı. Klanca öyle bir etkinlik yapalım dedik ama tabii zarar. Full zarar. Yani yirmi G B'ye yakın para harcadık. İşte çıkan birkaç bir şey vardı. Onları satınca yani ortalama üç dört G B falan para geldi. O üç dört G B'yi de aldık. Upgrade yaptık. O da çöp. Mitril denemem olmuştu. Mitrilleri bastık. Tabii o da çöp oldu. Hadi Hellbreaker ver bana bir tane. Glaive veriyor ya. Şuraya bak. Clever nedir abi ya? Yani satırlık bir server değil burası. Yeni server olsa tamam da satırın olayı yok yani burada. Ya bu serverda öyle fantezi yapan adam yok satırla. Aha Dark Vein verdi. Hayret, bir tane unique item attın ya. Random. Hadi bana bir tane şuradan ver, bir tane Hellbreaker ver, yüzümü güldür ya. Son üç tane kaldı. Son üç hadi. Ver bir tane. Hadi son bir. Hadi veriyor musun? Bir tane, bir tane bana şey ver. Hellbreaker ver. Hadi lütfen. Evet. Üçün birini aldık. Full artı full zarar. Bu biriktirdiğim itemleri satsaydım var ya şu an temiz iki G B'si vardı buranın. Vallahi temiz iki G B'si vardı. O kadar kutu kırdık, gem kırdık. Sadece iki tane unique item attı bana. Dark Vein ve Doll attı. Harbiden ha, doğru söylüyorum. Bak şimdi F T boşalacak. Hop birkaç tane hemen Hell- Hellbreaker çıkar yani. Adamlar tekte Hellbreaker alıyor. Ben yirmi tane kırıyorum, bir şey çıkmıyor yani. Abi nasip de yoksa olmuyor ya. Şans biraz işte. Benim de nasip gaspet biraz. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bakarsın upgrade'de yüzümüz güler yani. Bunları upgrade yapacağım. Kankalar J R saatimiz geldi. Hemen Eslant'a geçip J R'ye gireceğim. Ardından C Z'ye geçeriz. Görüşürüz. Evet kankalarım, J R'ye girdik.
Çift D B ve bir magemiz var. Hemen seriden yaratıkları kesip hemen devaya geçmemiz lazım. Umarım iş P K'ya kalmaz çünkü C C'miz olmadığı için biraz sıkıntıya girebiliriz. Umarım karşı tarafta da bir şeyler eksiktir. Yoksa J R kazanmamız çok zor gibi görünüyor. Bakalım hayırlısı. Kankalar şimdi devaya geldik. Fakat karşı taraf da burada. İş P K'ya kaldı. Hemen monoyu alarak başlayalım. O değil de karşı tarafta üç tane mage varmış. Bizim iş biraz sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı. Sürekli T P yapacaklar, oynatacaklar. Sürekli kal alırlarsa zaten ayrı bir sıkıntıya giriyoruz. Şimdilik P K'yı kimin kazanacağını presler belirleyecek gibi gözüküyor. Bakalım savaşacağız. Ya tek prestiz, C C yok. Adamlardaki pres durumuna göre belki kazanabiliriz. Şuna bir minor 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 at. Sana bir mananı çektim kanka. Kaç lan kaç la. Kaç kaç kaç. Çok iyi T P. Buraya kal aldı topuklu aga. Kaç. Bizim asasın arkadan mageleri yılanlaması lazım dediğin gibi. Neyse güzel çekişmeli geçiyor şu an P K. Yani kaybetsek de çok önemli değil, üzülmem. P K güzel. Hadi bismillah. Sana bir kör attım Yakuzacığım. Baksana abi sürekli kal alıyor adamlar. Bunlarla nasıl oynayacağız biz? Kanka çok gidiyorum be Devil. Al seni bir de mananı çekeyim ben varıyor.
Hadi bakalım. Alnımızın akıyla J R'yi kaybettik. Ama güzeldi. Bayağı keyifliydi. Ben çok keyif aldım P K'dan. Sayıcı az olmamıza rağmen acayip keyifliydi ya. Çok hoşuma gitti. Hemen C Z'ye geçelim. P K'ya başlayalım bakalım. Bastığın pota yazık be. Her türlü kesileceksin yani.
After death, to be a legend instead of something you can forget. I'm living.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.